Evet arkadaşlar, yine bir farmasi koli açım, açılımıyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım içindeki ürünler neler olacak.
Açıp gelelim. Evet, açtık.
Evet arkadaşlar, kolimizde gördüğünüz gibi e, laminat parke temizleyicisi olan bir ıslak mendilimiz var. Bu ay on iki doksan dokuzla fırsat ürünleri şans broşüründe yer almaktadır. Biz iki tane getirdik. Çok da memnun kalacağınız bir ürün. Zen maskarayı hepiniz biliyorsunuz. En çok istenen ürünlerden, kullanılan maskaralardan bir tanesi. Bu ay yirmi iki doksan dokuz satış fiyatıyla. Double maskarayı her kolimizde ekliyoruz. Ee, gerçekten talep çok büyük. Bu ay yirmi altı doksan dokuz fiyatıyla kaçırılmayacak bir fiyat. Nivea parfümümüz yüz seksen T L ve üzeri siparişlerinize otuz beş, otuz dört doksan dokuza sahip olabilirsiniz. Yine Doktor Tuna'nın Neon serisi, özellikle sigara içenler için kullanılması gereken bir diş macunumuz bu ay e, indirimli fiyatıyla satışta on üç doksan dokuz. Eğer siz de temin etmek isterseniz geç kalmayın.
Hemen sepete koyun.
Evet, bu ay <clears throat> makyaj bazımızla V F X fondötenimiz e, ikisi birlikte alındığında uygun fiyata geliyor. Makyaj bazımız otuz lira. V F X fondötenimiz de altmış altı T L olması lazım. altmış altı nokta doksan dokuz T L'ye. Yine şirketimiz yeni çıkacak parfüm olan Bauli erkek parfümünün numunesini koymuş. Sprey limon kolonyamız, iki tane bundan da siparişini girdik. Ee, bu da on iki doksan dokuz satış fiyatıyla, bizlere geliş fiyatıyla daha doğrusu. Sarımsaklı şampuanımız yirmi sekiz doksan dokuz. Bu ayki fiyatı indirimli, almak isteyenler olursa diye paylaşalım istedik. Ve e, şu anda yüz elli T L ve üzeri siparişlerimize gelecek olan muhteşem bir hijyen paketimiz var. İçeriğini de açıp size göstermek istiyorum. beş tane üç katlı e, antibakteriyel özellikleriyle e, kullanılmış beş tane maskemiz. Bu sprey yüzey temizleyicimiz, ant-, antibakteriyel sprey yüzey temizleyicimiz paylaşımlarını yapmıştık.
Antipatik. Anti.
El dezenfektanımız yine jel şeklinde yanımızda olmazsa olmazımız ve lavanta kolonyamız. yüz elli T L ve üzeri siparişlerinize bu saydığım muhteşem dört parça ürüne şöyle tekrar göstereyim size. otuz, yirmi dokuz doksan dokuza sahip olabilirsiniz. Ve üç yüz T L'ye çıktığımız zaman da beş yüz milimlik at kestanemiz, e, sizlere ücretsiz olarak gelecektir. Bu videodan sonra sizleri bir çekilişle, e, karşınızda olacağız. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.